Şöyle bir baktığım zaman Esenyurt'ta bulunan siyaset sahnesinin her kesiminden insanı burada görüyorum.
Kadınlara, gençlere önünü açmak için bu derneği kurduk. Bu dernekte biz din, dil, ırk fark etmeksizin her zaman
2019'dan şu ana kadar binlerce, yüzlerce belki proje, program gerçekleştirdik ve insanlara sosyal alanda olsun, yardım konusunda olsun bir sürü alanda insanlara katkıda sunduk. Bu şekilde şu anda da bugün derneğimizin açılışını yaptık.
Şöyle bir baktığım zaman Esenyurt'ta bulunan siyaset sahnesinin her kesiminden insanı burada görüyorum. Esenyurt'un iş dünyası bugün burada. Sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları burada. Değerli başkanları burada. Yani sözün özü bugün Esenyurt burada. Bu anlamlı günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz saygılarımızı sunarız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her gün haberlere konu olan Türkiye'nin en kalabalık ilçesi olan Esenyurt'ta biz de bütün haber bültenlerinde yerimizi alacağız. Ama nasıl? Tabii ki gençlerimiz de çağdaş, modern, dinamik, saygılı, başarılı gençlerimiz ile Esenyurt'tan Türkiye'ye rol model olan bir gençlik hareketi yapacağız, başlatacağız. Yapacağız diyoruz çünkü yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir. Neler mi yaptık? Halaylarla, oyunlarla gelişime açık piknikler yaptık. Özel çocuklarımıza özel eğlenceli programlar yaptık. Köy enstitülerinden feyz alarak köy okullarını ziyaret ettik. Hayatın her alanında bize yaren olan, yoldaş olan kadınlarımız için 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü projemizi yaptık.
Spor önemli dedik. Ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severim diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda sokak basketbol turnuvaları düzenlendi. Peygamber Efendimiz her canlıya yapılan iyilik sevaptır hadisi şerifinden yola çıkarak sokak hayvanları için geri dönüşüm malzemelerinden yuvalar yaptık. Yaptık, yaptık ve yapacağız. Esenyurt'ta gençler için elimizi taşın altına koyacağız ve gerekirse gençler için kellemizi de ortaya koyacağız. Çünkü biliyoruz ki güzel bir gelecek mutlu, azimli gençler ile gelecek. Bundan dolayı ne diyor Mevlana? Ne olursan ol yine de gel. Biz bu sözden yola çıkarak gençleri gençlik evimize bekliyoruz. Biliyoruz Esenyurt'ta gerçi olmak zor ve biz bu zorlukların üstesinden geleceğiz. Burada bulunan bütün davetlilerimize, başta belediye başkanımız Sayın Kemal Deniz Bozkurt olmak üzere, sivil toplum örgütlerinin liderlerine, il derneklerine, muhtarlar derneklerine, kısacası Esenyurt'un bütün evlatlarına hoş geldin diyoruz. Önümüzdeki süreçte gençlerin bütün alanlarda daha fazla yer alacağını buradan herkese belirtmek istiyoruz. Gençler artık buraları yönetmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda da mücadelemiz tam gaz sürecek.
Birbirini kabul ettiği, birbirini ötekileştirmeye çalışmadığı, en az ötekileştirdiği bir ilçe burası. Her ne kadar kamuoyunda zaman zaman aleyhimizde çokça çokça yayın çıksa da ama gerçek bu değil. Gerçek, Esenyurt'u oluşturan insanlar yüreği zengin, gönlü zengin ve birbirleriyle güzel duygularla bağlantılar kurmuş halkların, kimliklerin, inançların buluştuğu bir kent. Renklerin Dayanışma Derneği, Renklerin Dayanışma Derneği de bu ilkeye uygun bir şekilde kurulduğu günden itibaren kimseyi ötekileştirmeden çalışmalar yapıyor. Renkler Dayanışma Derneği yine bütün renklerin içinde kendini gençlerin gördüğü, abilerinin ve arkadaşlarının yanında kendilerini özgürce ifade ettikleri bir dernek. Hepimizin buna sahip çıkması lazım. Zira Esenyurt'un güçlerinden bir tanesi de Türkiye'nin en genç nüfusunun olduğu bir ilçe.
Düşünün ki sadece 0-19 yaş arasında 320 bin genç çocuk var. Nüfusunun %96.5'i 65 yaş altı, yani üretimin içinde. %65'i 45 yaş altında. Dolayısıyla çok genç, dinamik, birçok açıdan Türkiye'ye örnek olacak, yönetildiğinde, iyi yönetildiğinde Türkiye'ye çok güzel duyguları ve ürünleri aktaracak bir ilçe. Ben dernek başkanımızın kimliğinde, Murat Başkan'ın kimliğinde emeği geçen herkese kutluyorum. Zira onlar da ortak akılla gereğinde bize karşı da mücadele ederek bu işi yürütüyorlar, yürütecekler. Onlar bizim gençlerimiz. Onların biz duygularına, ahlakına gem vuramayız. Dirençli bir şekilde, Esenyurt'a yakışır bir şekilde mücadele ediyorlar. İnşallah bu mücadelelerini Esenyurt'a daha çok büyük faydalar sağlayacak şekilde yürütecekler. Ben şimdiden emekleri için tebrik ediyorum. İnşallah Esenyurt'un güzel günlere açılması için büyük katkılar sunacaklar. Biz de her zaman olanaklarımız ölçüsünde onların yanında olacağız. Emeği geçenleri tekrar kutluyorum.
Renkler Dayanışması Derneği üyesiyim ben de. Biz bu dernekte ilk önceliğimiz çocuklara, kadınlara, gençlere önünü açmak için bu derneği kurduk. Bu dernekte biz din, dil, ırk fark etmeksizin her zaman herkes çocukların yanındayız. 23 Nisan'da mesela çocukları, Afrikalı çocuklar olsun, Suriyeli çocuklar olsun, kendi çocuklarımız olsun. Onlarla birlikte eğlenceli aktiviteler düzenledik. Engelli kardeşlerimiz için de onların yanında olduğumuzu belirtmek için onlarla birlikte hamburger partileri yapıp eğlenceler düzenliyoruz. Murat Başkanım da sağ olsun hepimizin önünü açıyor. Her zaman gençlerin yanında.
Gençlerin, hanımların olması çok önemli bir olay aslında. Farkındalık tabii renkler olunca da bu anlamda sizin olmanız da önemli. Yeterli bir nüfusunuz var mı kadın erkek olarak?
Şöyle, tabii ki de erkekler çok fazla, kurucumuz da erkek ama biz kadınlar olarak hani genç kızlarımız var, onlar da bir ablalara ihtiyaçları var. Onlara da bu zamanlarında yanında olmak için, onlara ablalık yapmak için biz de buradayız. Onların bir tercihleri olsun, okul dönemi için vesaire. Her zaman biz de yeterli bir şekilde, eşit şekilde bu dernekte zaten bay bayan olarak buradayız. Biz her zaman onların yanındayız, onlara destekçiyiz. Biz burayı sadece böyle gelip oturmaları için değil, bir proje çıkarsınlar, biz bunu yapmak istiyoruz, biz gençler bunu da düşündük dediklerinde biz onların yanındayız. Bunları bilmelerini istiyoruz. Her zaman gelip burada ders çalışabilirler, turnuva düzenleyebilirler, kendilerini geliştirecek her türlü aktivite de biz yanlarındayız ve her türlü maddi manevi desteği onlara sağlayacağımızı garantisini verebiliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Konuşmanızı da izledik zaten. Faaliyetlerinizi de az çok dinledik. Açılıştan sonra ne demek istiyorsunuz? Sizi dinleyelim. Buyurun efendim.
Açılışımızı biz Esenyurt'un gençlerine ithaf ettik. Biz burada büyük bir gençlik hareketini başlatacağız. 2019 seçimlerinde olduğu gibi bugün de devam ettireceğiz bunu. Esenyurt'ta ve Türkiye genelinde gençlerimizin önünü açıp daha çok söz alabileceği alanlar yaratmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Derneğimizin zaten ismi buradan geliyor. Renkler Dayanışma Derneği deyince aslında bütün renklerin bir arada olduğu, etnik köken, mezhepçiliğin olmadığı, herkesin kardeşçe yaşayabileceği bir hayal uğruna yaptığımız bir çalışmaydı derneğimizin ismi. Biz bu çalışmayı da aynı şekilde yürütüyoruz. Bunu insanlara da geçirebildik. Burada ilçemizde her görüşten insanları bir araya getirebiliyoruz. Onlarla beraber çok güzel projeler yapıyoruz. Sosyal faaliyetlerimiz çok güzel. Kadınlarımız için, çocuklarımız için, yaşlarımız için, hayvanlar için, sokak hayvanları için birçok projeye imza attık. Sosyal projelere imza attık. Dayanışma içinde olacağımız projelere imza attık. Bunları da devam ettireceğiz. Amacımız bugünden sonra açılışımız oldu. Burada biz özellikle gençlerimizi görmek istiyoruz. Gelip çaylarını içsinler, kahvelerini içsinler, proje geliştirsinler, topluma faydalı bireyler olsunlar. Aynı zamanda elimizden geldiği kadar onlara iş imkanı sağlayalım, okuma imkanı sağlayalım istiyoruz. Birlik içinde gençlerimizin daha sağlıklı faaliyetler yürütüp ülkenin geleceğinde söz sahibi olmasını istiyoruz.
Eyvallah. Büyüklerden ne talep ediyorsunuz?
Büyüklerden talebimiz yıllardan beri oturdukları o koltukları artık kendi istekleriyle bırakmaları yönünde bir talebimiz var. Çünkü gençlerin önünü açmıyorlar. Tamamen koltuk sevdasıyla devam ediyorlar. Protokol gözüyle bakıyorlar o makamlara. O makamlara geçip o makamlarda bir faaliyet yürütseler eğer zaten böyle bir çalışma yapmayacağız. Ama kendileri bu tarz çalışmaların içinde de yer almıyorlar. Sosyal aktiviteler yapmıyorlar, gençler için bir şeyler yapmıyorlar. Ama gördüğümüz her yerde, bütün koltuklarda onlar var. Biz artık genç nüfusun, Z kuşağı dediğimiz kuşağın ve devamındaki kuşağın teknoloji çağına geçtiğine inanıyoruz. Bu çağı da biz ileriye götüreceğiz. Gençlere bu konuda daha fazla fırsat verilmesini istiyoruz. Yani gençleri aşağıda değil de yukarıda görmelerini istiyoruz. Çünkü bir genç bir gelecektir. Biz gençlerimizle beraber büyüyeceğiz. Bu mücadelemizi de artık onlardan beklentimiz yok. Biz mücadele ederek o koltukları inşallah geri alıp yöneteceğiz diye düşünüyoruz.
Eyvallah. Gelecekte gençlerle Mutlu bir gelecek diliyorum ben de size. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
9'dan beri kuruldu. Renkler Dayanışma Derneği'nin kurulmasından ötürü, yani kurulma sebebimiz bütün renkleri bir araya getirip insanları bir arada tutup daha güzel bir ortam, daha güzel sosyal bir yaşam alanı ilan etmek için kurduk bu derneği. 2019'dan şu ana kadar binlerce, yüzlerce belki proje, program gerçekleştirdik ve insanlara sosyal alanda olsun, yardım konusunda olsun bir sürü alanda insanlara katkıda sunduk. Bu şekilde şu anda da bugün derneğimizin açılışını yaptık. İleride de çok güzel projelerimiz olacak Allah'ın izniyle. Daha güzel programlarda, projelerde görüşmek üzere.
Tekrar tut. Tut abine tut. En son ne faaliyet yaptınız gençlere yönelik?
En son yaptığımız faaliyet basketbol projesiydi. Gençler alanında sokak basketbolunu yaptık gençlere ve ödüllü bir program yaptık. Bu programda milli oyuncular falan da katıldı, gençlerimiz falan katıldı, ödüllü oldu. Güzel bir organize oldu. Gençlerimizi hem sosyal alanda hayata katmak için Esenyurt bilindiği gibi biraz daha bu tür organizelerden uzak bir ilçemiz. Biraz daha aktif olmaya çalışıyoruz. Gençlerimize yönelik güzel projeler, güzel programlar yapmayı düşünüyoruz. İleride de çok güzel projelerimiz olacağına inanıyorum yani.
Evet. Açılışı nasıl gördünüz? Yeni açılışınızı.
Açılışımıza tabii Esenyurt alanda şu anda STK'da olsun, ilçe partilerine olsun hemen hemen bütün STK'lar, bütün parti başkanları katıldı. Belediye başkanlarımız katıldı. İşte çok güzel geçti. Daha da güzel olacağına inanıyorum.
Evet.
İnşallah tabii ki yani projemize bu tür katılan insanların desteği de çoktur. Şu anda da geldikleri gösterdikleri gibi daha sonra da yanımızda olacaklarınıza inanıyorum. Katıldıklarından dolayı da hepsine çok teşekkür ediyorum.
Başarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.